Arkadaşlar bir önceki videomda boşluktan bahsedip yine kısa bir, hemen bu enerji akıyorken kısa bir uygulamadan daha pratik daha yapalım. Şöyle boşluğu iyice kavramanızı istiyorum çünkü. Gerçekten bunun güzelliğini nasıl hemen istediğinizi gözünüzün önünde canlandırıp, istediğinizle bütünleşip, istediğinizi size terk etme, iptal etme, yok etme pratiği kazandıracak ve bu çok hoşunuza gidecek. Bunu bir oyun olarak düşünün. Haydi bakalım, çok uzatmayın bu videoyu. Buna ben kuantum uygulaması diyorum. Boşluğu fark ettikçe onun her şeyin yoğunlaştırılmış boşluk olduğunu fark ettiğiniz zaman, hissettiğiniz zaman bilincinizde yeni yeni şeyler uyanacak arkadaşlar. Yeni istidatlar açılacak. Sadece bunları pratik yapalım. Gerisi nasıllar Yaradan'ın işi diyoruz ya hep, nasıllar Yaradan'ın işi. Biz yeter ki bunları deneyimleyelim. Çok da kolay ve basit. Şimdi tekrar gözlerinizi bir kapatın. Derin bir nefes alıyoruz. Evet, gözünüzün önündeki boşluğa tekrar bir yoğunlaşın. Zaten biz gözlerimizi ilk kapattığımızda karanlık bir boşluk görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Şimdi o boşluğu fark edin. Derin bir nefes, o boşluğu fark edin. Önünüzdeki boşluğun kendisine bir sembolün bilinci olarak oluşturmasına izin verin. Boşluğun, bakın, kendisinin bir sembolün, dini bir sembol olabilir, bayrak, herhangi bir şey düşünebilirsiniz. Bir rakam, bir harf veya sevdiğiniz bir sembol varsa bir yaşam çiçeğini, Davut'un yıldızını düşünebilirsiniz. Bunun bilincini oluşturdunuz, o boşluktan yoğunlaştırıyoruz ya. Yoğunlaştırdık, boşluktan aldık, yoğunlaştırdık. Boşluktan aldık, aldık, yoğunlaştı, yoğunlaştı, yoğunlaştı ve bir sembol haline getirdik. İstediğimiz bir sembol. Bu sembolün bilinci oluşturmasına, bilincinin oluşturulmasına izin verdik. Sembolün bilinciyle lütfen şu an birleşin ve onu deneyimleyin. Bu sembol bilinç yoğunlaştırılmış boşluktan oluşmuş bir sembol. Davut'un yıldızını imgeleyebilirsiniz. Bir pentagram imgeleyebilirsiniz. Yoğunlaştırılmış boşluktan bir yıldız sembolü oluşturdunuz. Hani bulutlar bir araya geliyordu. Ne yapıyordu? O görünür hale geliyor değil mi? O su molekülleri, suyla dolu moleküller bir araya geliyor moleküller. Ne oluyor?
Bulut haline, bulut olarak görünüyor. Biz de ne yapıyoruz işte? O boşluktan oluşmuş molekülleri alıyoruz. Sembol haline getirdik. İstediğiniz sembol. Örneğin ben Davut'un yıldızını yaptım şu an. Onun her şeyin, her boşluğun da bir bilinci olduğunu, yani o tezahür eden her şeyin, algıladığınız nesnelerin hepsinin bir bilinci olduğunu hissedin. Şimdi bu meydana getirdiğiniz sembolün de bir bilinci var. Bu da bir bilinç. Ama bunu biz ne yaptık? Aslında o bir boşluk. Boş. Ama ne yaptık? Yoğunlaştırdık. Görünür hale getirdik. Bir yıldız oldu. Onun bilinciyle yavaş yavaş bu yıldızın sembolün size doğru yaklaştığını, sizin de sen olarak algıladığın sen, yani ben dediğinizin bilincin, sembolün bilinciyle aynı yoğunlaşmış boşluk olduğunu görün ve hissedin. Semboldeki yoğunlaşmış boşluğun bir bilinci var, bir bilinç olduğunu düşünün. Siz de yoğunlaştırılmış bir boşluktan yoğunlaştırılmış bir bilinçsiniz. Sizin bilincinizle sembolün bilincinin birleştiğini görün. Size doğru geliyor. Siz de boşluksunuz. Özü o da boşluk. Bilinçler birleşti. İşte bir olmak. Burada bir olmayı hissedin arkadaşlar. Yani buradan bizim söylemek istediğimiz her şey boşluktan meydana gelmiştir. Yoğunlaştırılmış boşluktur. Bedenlerimiz, bilinçlerimiz bile istemediğiniz bilinçleri bu şekilde oluşturup yok edebilirsiniz, iptal edebilirsiniz. Nasıl? İstemediğiniz, gözünüzün önüne istemediğiniz bir şey geldi. Onun yoğunlaştırmış boşluk olduğunu anlıyorsunuz ve onu ne yapıyorsunuz? Seyreltiyorsunuz, seyreltiyorsunuz, inceltiyorsunuz. O özüne dönüyor, boşluk oluyor, moleküllerine ayrılıyor. Aynı bunun gibi. İşte enerji genişlemesi budur. Bu sembolle bir olduk. Bunu şöyle deneyimleyebilirsiniz. Evinizde mesela enerji alanımızı genişletiyoruz diyoruz ya. İlk önce uzanın ya da bir sandalyenin üzerine geçin. Sandalyenin bir bilinci olduğunu düşünün. Onu da yoğunlaştırmış bir boşluk olduğunu biraz önce söylemiştim. Gözlerimizi kapattık, enerji alanımızı genişletiyoruz. Ve bu enerji alanı, bizler genişlemeyi düşündükçe ne yapacağız? Oradaki bütün katı nesnelerin bir bilinci olduğunu ve bunların yoğunlaştırılmış boşluktan meydana geldiğini şöyle bir deneyimleyin, hissedin arkadaşlar. Gözlerinizi tekrar kapatın şöyle. Fiziksel bedeninize şöyle bir odaklanın.
Ve yavaşça odadaki her şeyin, herkesin, her şeyin fiziksel bedeniniz olduğunu fark edin. Her şey sizin fiziksel bedeniniz. Bakın burada enerji alanınız, auranız genişliyor. O enerji alan dediğimiz kısım var ya. Her şeyin fiziksel bedeniniz olduğunu deneyimliyorsunuz. Ve o odadaki her şey fiziksel bedeniniz olacak şekilde genişleyin. Genişleyin, genişleyin, genişleyin. Odadaki her şeyi içerecek bütün molekülleriyle bir olduğunuzu ve ardından yavaşça yaşadığınız siteyi bir olduğunuzu, onların da hepsinin bilincinin olduğunu, bu bilinçle birleşiyoruz ya, çok güzel bir pratiktir aslında. Sonra sitenizde biraz önce söylediğim gibi ve tüm şehir, tüm şehriniz, tüm ülkeniz ve tüm dünya ve tüm evren sizin bedeniniz. Bunu fark edin. Bedeniniz o kadar geniş, yani bedeninizin her şeyi, her şeyin sizin bedeniniz olduğunu. Bunu bir düşünün. Gördüğünüz her şey, evrenler, galaksiler sizin bedeniniz olduğunu hissedin, görün, deneyimleyin şu an. Bunu yaptıkça nasıl olacak biliyor musunuz canlar? Bunu yaptıkça, bu pratiği elde ettikçe enerji alanınızın birdenbire nasıl saniyeler içerisinde genişleteceğinizi, evrende var olan her şeyle nasıl bir anda enerjinizi bir hale getireceğinizi, yani bir olma hali diyoruz ya, nasıl bir olacağınızı, sevdiğiniz bir şey, istediğiniz bir şeyin bilincinin yoğunlaştırılmış boşluktan oluştuğunu ve onun bir bilinci olduğunu ve onun bilinciyle bir olabileceğinizi sakın aklınızdan çıkarmayın. Ve bu bence çok güzel bir pratiktir. Zihnimize bunu öğretiyoruz ve öğrettiğim zaman da istediğimiz anda aynı anda saniye içerisinde ne yapıyoruz? Her şeyle, evrendeki her şeyle bir olabiliyoruz. İşte tüm parçacıklar, evrenler ister tekil ister kolektif bilinçten olsun, aynı bilinçten yapılmış, yani boşluktan meydana gelmiş, yoğunlaştırılmış boşluktan oluşmuş bilinçlerdir arkadaşlar. Bu pratiği kazanırsanız çok çok zevk alacaksınız. Evrenle birleşmenin, her şeyle bir olmanın, bizlerin de boşluk olup şöyle bir kendimize bıraktığımız zaman moleküllerimize ayrılıyoruz ve her şeyle bir oluyoruz. Bir şey söyleyeceğim, fark ettim. Bu sandalye döner sandalye değil mi? Gözünüzü kapatın, bir döner sandalye bulabilirseniz, gözlerinizi kapattığınızda bunu nasıl hissedeceksiniz? Gözünüz şöyle bir 30-40 saniye, bir dakika sonra, 30-40 saniye sonra böyle sağa sola bilincinizin döndüğünü, onun etrafında döndüğünü hissedeceksiniz. Sanacaksınız ki bir an ürkebilirsiniz.
İşte sandalye kıpırdadı, sandalyeyle birlikte dönüyor muyum? Bedeninizin döndüğünü sanacaksınız. Halbuki bedeniniz dönmüyor da. Orada sadece merkezde olduğunuz bilinciniz var. Onu bilincinizde, yani bilinciniz sizin sandalyenin bilinciyle birleştiği için, onun, bakın bir şeyle birleştiğimiz zaman onun bilincindeki bilgiler de ne yapar? Size aktarılır arkadaşlar. Gördüğümüz her nesnenin söylediğim gibi bir hafızası var. Bir bilinci var. Bilincin içerisinde de kayıtlı olan, ona ait, onun özelliklerini taşıyan bilgiler var. Hafızası var. Sandalyeyle bir olduğunuzu düşündüğünüz zaman sandalyedeki bütün bilgiler, hafızalar size aktarılır. Bunu şöyle düşünün. Ben bunu kitap uygulamalarında bile yapıyorum. Bir kitabı alıyorum. Kitaptaki bütün bilgilerle bir olduğumu, kitapla bütünleştiğimi, kitabın bilincine olduğunu, o kitaptaki bilgilerin bilincime, onun bilinciyle benim bilincime birleştiğini hissediyorum ve aktarımların başlamasını talep ediyorum. Çünkü neden? Her nesneyi bir nesneyle bütünleştiğiniz zaman onun bir bilinci var. Bilincinde de o bilgiler varsa ve o bilgiler ne olacak? İşte size aktarılıyorsa o kitaptaki bilgiler de size aktarılacak arkadaşlar. Bu harika bir deneyim. Bunu mutlaka deneyin. Yani evinizdeki her şeyi dedim. Hani ev frekansında titreşimini değiştirebilirsiniz, kodlayabilirsiniz, yiyeceklerinizi kodlayabilirsiniz, kutsayabilirsiniz dedik ya. İşte hepsi bu. İşte odanızda gidiyorsunuz, odanızdaki mesela dolapta bir olduğunuzu hissedin. Onun bilincinin olduğunu, onun bilinciyle bir olduğunuzu. Bunu lütfen sürekli pratik haline getirin ve mucizeleri yaşayın diyorum. Daha ne olsun. Lütfen kanalımı beğenmeyi unutmayın. Bununla ilgili pratikler yapmaya devam edeceğiz.